O varken, yanındayken gideceğine inanmıyordun. Ama gitti. Şimdi o yokken, yanında değilken geleceğine inanmıyorsun. Ama gelecek. Sorun onunla değil demek ki, seninle, inancınla ilgili. İnancını kalibre etmenle ilgili. Yokluk ve varlık, sıcak ve soğuk, kış ve yaz, acı ile tatlı, vuslat ve hasret, hastalıkla sağlık, gençlik ve yaşlılık, ölümle yaşam arasındaki dengeyi bulmanla ilgili. Dualiteyi anlamanla ilgili. Kıştan sonra bahar gelecek ama yazdan sonra güz de gelecek. Bir sevgilin olabilir ama seni aldatabilir de veya sen onu. Bir yuvanız olabilir ama yuvanız dağılabilir de. Evin, araban veya işin olabilir ama hepsi elinden bir anda çıkabilir de. Çocuğun olabilir ama ölebilir de. İstediğin o çok konforlu hayata sahip olabilirsin ama bir dakika içinde her şeyini yitirebilirsin de. Bir bedene sahip olduğunu düşünüyorsun ama bir gün ansızın elinden alınabilir de. Sen gerçeği görmek istemiyor, kaçıyorsun. Zıtlığın tek tarafına, mutluluk ve haz tarafına sımsıkı yapıştığın için diğer taraf kapıyı çalınca şok oluyorsun. İşte bu yaratıcının zıtlıklar kanunudur. İnanç testidir. Verir test eder, alır yine test eder. Yükseltir test eder, alçaltır yine test eder. Samimiyet testidir. Aslında hiçbir şeye sahip olmadığın için hiçbir şeyi kaybetmiyorsun der. Ve yine der ki, sahip olduğun tek şey niyetin. Sana verdiğim en önemli şey işte bu cüzi iraden. Bana döneceksin. Ona göre hazır ol. Gel. İnanca ve inançsızlığa dönüşen de işte bu niyettir. Özgür irade yasası, dilediğini seçmek sana aittir. Padişahı tanımak, onu kabul etmektir. Onu görmesen bile kanunlarına riayet etmektir. Ben okul müdürüne inanıyorum diyerek okulda istediğin gibi serbest davranamazsın. Ben komutana inanıyorum diyerek keyfine göre askerlik yapamazsın. Bir iş yerinde çalışıyorsan patron kimmiş diyemezsin. Bunu çok iyi biliyorsun. Ailede, toplumda, trafikte, sokakta, her yerde kurallara ve kendine saygı arıyorsun. Öyle de kainatın sahibi saygıyı hak etmiyor mu?
Varlığına saygı gösterilmesini istediğin o duygu nereden geliyor sanıyorsun? Eşini, çocuklarını seviyorsun ama sevgi yetmiyor. Saygı da bekliyorsun. O halde yaratıcımı seviyorum demek yetiyor mu? İşte kanunlarına riayet etmediğin o varlık ve yokluk hakanını, ezel ve ebed sultanını, o cemal ve celal sahibini nasıl kabul etmiş oluyorsun ki? İnanıyorsan, kabul ediyorsan her şeyiyle. Bir kez daha söz vererek, her gün, her an, başına her gelen olayda yeniden tazelenerek. Evet efendim, öğreniyorum. Senden gelen her şeye razıyım diyerek, bir utanma ve mahcubiyet içinde, saygı ve itaat içinde yaşamak. İşte gerçek özgürlük. İşte gerçek hayat.